Evet, günlerden Giresun. Giresun gezimiz devam ediyor. Şu an bulunduğumuz nokta ise Gelin Kayası noktası. Peki Gelin Kayası noktasının hikayesi ne? Hikayesini söyleyelim ama şöyle etrafına da bir bakın. Her taraf dağ, tepe, bulut. Evet, burada 1800'lü 1900'lü yıllarda hem Türkler hem Rumlar birlikte yaşarlar. Yaşadıkları bu bölgede tabii birbirlerinden kız almaz, kız vermezler. Ama bizim her zamanki hikayelerimizde olduğu gibi bir Türk kızı Rum gencine aşık olur. Ve gel zaman git zaman Türk kızını yine Türk komşusu ister, baba da verir. Fakat kız buna rızası yoktur. Bunu babasına, annesine söylemesine rağmen bu isteği kabul görmez. Baba kızar, benim dediğim olur şeklinde söyler ve sonuçta kızı Türk komşusuna verir ve düğünleri yapılır. Fakat kızın hiç gönlü yoktur. İlk günden beri hep der ki beni Türk komşuma gelin edeceğine, eş edeceğine beni taş et der sürekli. Ve bu noktaya geldiğinde Allah'ım beni taş et, beni bu evliliğe uygun görme dediğinde işte burada o gelinin taş olduğu hikayesi ve efsanesi vardır. Evet, efsaneler, mitolojik şeyler güzeldir. Bulunduğunuz yere anlam katar ama gerçekten bu kaya bu bölgede tek ve tek başına böyle seyrediyor. İki parçalı muhteşem bir şey. Bir yerden kopmuş, gelmiş bir şey değil, parçalanmış bir şey değil, ayrılmış değil. Tek başına duruyor. Güzel bir şey ve biz geldik, Gelin Kayası'nı yerinde gördük. Gelin Kayası, Giresun.